Harfler konusundan devam ediyoruz. Şimdi sırada K seslerini inceleyeceğiz. K sesleri. Türkçe'de beş ayrı K sesi bulunmaktadır. Bunun ilk harfini biz en başta başlarken göstermiştim. Hangisiydi? Ok. Şimdi diğerlerini de anlatayım sırasıyla. Bakınız şöyle yazıtlarda sıkça görülen bir damga vardır. Bu Kağanlık damgası. Bu bir geyiği simgeliyor. Bu ayakları, kuyruğu ve boynuzu. Daha biraz daha çizmeye çalışayım. Şöyle çizimim çok iyi değildir ama idareten. Ne bu? Bu şöyle bizim geyiğimiz olsun. Bu boynuzları. Bakınız şimdi ben bunu daha iyi bir şekilde göstereyim. Şöyle bir düz çizgi geldiğini düşünün. Ayakları ve başı. Düz bir çizgi. Nedir? Ayakları gidiyor. Bakın gövde gidiyor ve ayaklar aşağı indi. Ve boynuzları. Şöyle. İşte bu nedir? Ök. Yani G'yi simgeler ve ök harfi, ök harfidir. Bunu da yazıyorum. Bakınız G'nin ayak, ön ayakları ve baş kısmı. Şöyle arka ayaklar ve boynuzları. Tıpatıp görüyor musunuz? Bu hayvan biçiminden şu biçimi biraz daha açık ve daha sonra bu. Ök. Nedir? Ok kalın, ök ince. Diğer K seslerine geçelim. Yine bakınız. Nedir bu? Bu bir buğday. Yani nedir? Ekilmeyi simgeler. Ekilmeyi, ekmek. Bu başlangıçta böyleydi. Ama daha sonra nedir? Buğdayın biz şu çizgilerini azaltıyoruz. Şunları. Şöyle. Biraz daha azaltayım. Bu. Nedir? Bu da bizim ek. Ekilmeyi simgeler ve ek harfimizdir. Ek. Üçüncüsü neymiş? Ek. Geçiyorum. Ek. Ekin bir de kalın olmalı. Çünkü dedim bizde küçük büyük harf ayrımı değil, ince kalın harf ayrımı vardır. Kökeni tam olarak açık değildir ama yazım biçimi şöyledir. Bu da ekin kalın biçimi olan ak. Neydi? Ok, ök, ek, ak. İnce kalın, ince kalın. Ve e, incesi olmayan bir başka harfi söylüyorum. Yine kökeni çok açık değil ama şöyle bir yazım biçimi var. Bu da ık harfi. Ik. İk yok, ık. Bazen ben görüyorum yanlışlıkla bunu ik olarak da kullanıyorlar ancak doğru değil. Yalnızca olarak kalın olarak geçer.
Bizde dediğim gibi bir, iki, üç, dört, beş. beş ayrı K sesini simgeleyen beş damga vardır. Bunlar tamamen aynı ses olmalarına karşın yazıda yazı sözcükleri ayırt etmekte kullanılır. İlerleyen derslerde yazım kurallarını anlattığım kısımda göstereceğim. Yalnızca siz bu beş harfi şu an bilin. Yazım kuralları bölümünde nerede ak, nerede ık ve niçin bunların böyle beş ayrı biçimde ayrıldığını göstereceğim. K seslerimiz böyle. Yine birçok e, damgası olan başka bir sese geçiyorum. N sesi. Yazayım. N sesleri. Aslında N seslerinden bir tanesini ben göstermiştim size. Neydi? Ant. Bize hangi sesi veriyordu? N, T ses birleşmesi. Bizde Latin'de iki sesle gösterir olabiliriz ama bu normalde tek ses. Yani iki ayrı ses gibi düşünülmesin. Çünkü bizim örneğin Ş sesimiz vardır ama bunu İngilizler S, H biçimde gösterirler. Ha onlar da iki ayrı ses mi? Hayır. Tek ses. Sadece böyle gösteriyorlar. Bizde bu aslında bizde tek sestir. Yalnızca Latin'e gösterirken sanki iki ayrı sesmiş gibi çıkıyor ortaya. Devam ediyorum. Ant. Ant'ı öğrendik ama öğrenmediğimiz nedir? Kök damga olarak an. An damgası kökeni tam olarak açık değil. Yalnızca bir kabul olarak düşünün bunu. An damgası bu biçimdedir. Ve an damgasından türeyen damgalar vardır. Ama ondan önce bir örnek vereyim. Bu nedir? Latin'de U. U'ya bir U daha birleştirmişler ucuca. Ne olmuş? Şöyle bir tane daha birleştiriyorum. Ve buna ne demişler? W. Yani çift U anlamına gelir. Gördünüz mü? İki U'nun birleşmesinden bir harf üretilmişler. Aynı şekilde bu biraz bizde de var. Bizde de yapılmış böyle benzer bir türetim. Neydi efendim? Bu an harfi değil mi? Buna bir harf daha birleştirmişler an harfinden. Olmuş ani harfi. Şöyle yazıyorum. Bu andı. Ve iki tane birleştirdik an. İkisi birleşti, ne oldu? Şöyle bir harf. Ve biz bu yuvarlak hatları keskinleştirdiğimizde ortaya şöyle bir harf çıkar. Bu harfin son biçimidir ve anç, n, ç sesidir. Yazıyorum. Anç. Geçiyorum. Yine söz ettim. An damgası kök damgadır dedim. Bakınız an. An damgasının içine bir an daha çiziyorum. Gördünüz. Bu da oldu ani. Bu ses önemlidir. Çünkü çıkartılması biraz zordur ve günümüz Türkçesinde bu ses unutulmuştur. Bizde yok. Hakimlerde var. Bakınız.
Şöyle. Ben ne yazdım? Espanyol. Espanyol'da da yani İspanyolca'da bu ses vardır. Yani görüyor musunuz? N, Y sesini verir. Bizde yok. Ha, çok eskiden varmış. Atalarımız çıkartıyorlarmış ama biz bunu zamanla unutmuşuz. Örneğin nelerde vardı? Mesela kon nedir bu? Zamanla olmuş koyun. Bu gibi sözcüklerde var. Ama günümüzde işletmiyoruz, kullanmıyoruz. Bilinsin diye yine de gösteriyorum. Ve dördüncü N sesimiz ne oldu? Hani. Ve yine sürdürüyoruz. Bakınız. Neydi bu? Ang damgası. Ang damgasının ortasına şöyle bir çizgi çekilmiş. Ve daha sonra şu eğik çizgi biraz düzleştirilmiş. Biraz daha düzleştireyim. Şöyle. Daha da keskinleştireyim. Şöyle. Bu nedir? Genizcil N sesini, nazal N'yi betimler ve dil biliminde şöyle yazılır. Özbek Türkmenler, e, Türkmenler şu biçimde kullanır. E, Özbekler buna herhangi bir ad, e, daha doğrusu simge vermemişler ve direkt doğrudan bu şekilde kullanırlar. Bu bizim Türkiye'deki Yörüklerin ve kimi Anadolu toplumlarının da yine kullandığı bir sestir. Ha, İstanbul Türkçesinde olmadığı için bunu biz herhangi bir şekilde göstermiyoruz. Osmanlıca'da da vardı bu ses. Usumuzda aklımıza daha kolay kalması için en, bilirsiniz en, mesela en büyük, en yüksek deriz. Bakınız şöyle bir şey, sanki ben bu bir beden olsun, insan bedeni ve güya elimizde sanki yukarıyı gösteriyormuşuz gibi. Beden ve yukarıyı gösteren çizgi. Bu şekilde de aklımızda tutabiliriz. Demek beşinci sesimizde ne oldu? Şöyle. Eng. Şu şekilde de yazabiliriz. Genizcil neyi simgeleyen damgadır. Latin harfi. Mesela Kiril şöyle de vardır. Mesela Kiril'de şöyle gösterilir. Bilinen bir sestir. Yalnızca biz İstanbul Türkçesinde kullanmamaktayız. Ee, dediğim gibi bir, iki, üç, dört, beş. beş tane N sesini gösteren, N sesi ve türevlerini gösteren damgamız. beş tane de K sesi ve onun türevlerini gösteren damgamız bulunmaktadır. Bir sonraki derste yine harflerimizi öğrenmeye devam edeceğiz.